İmani meselelerin münakaşa suretinde bahsi asla caiz değildir. Hakim yani kanun koyan Yüce Allah'tır Celle Celaluhu ve ondan vahiy alarak konuşan, bildiren Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hususta Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz ki o apaçık bir şekilde sapmıştır. Ahzab suresi otuz altı. Oysa Allah size kitapta, Kur'an'da Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman başka bir söze geçmedikleri müddetçe onlarla oturmayın, aksi halde siz de onlar gibi olursunuz diye hüküm indirmiştir. Şüphesiz Allah münafıkların ve kafirlerin hepsini cehennemde toplayacaktır. Nisa suresi yüz kırk. Bu ilahi hükümlere göre Allah Celle Celaluhu ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hususta hükmettikleri zaman şu şöyle olacak, bu böyle olacak dedikleri zaman ben müminim diyen erkek ve kadınların asla ve kata itiraz etmeye, karşı çıkmaya, bu hususlarda pazarlık yapmaya, tartışmaya hakları ve selahiyetleri yoktur. Eğer itiraz ederlerse, karşı çıkarlarsa, haşa pazarlık yapmaya yeltenirlerse, bu hususları tartışırlarsa küfre girerler ve apaçık bir sapıklığa düşmüş olurlar. Eğer Yüce Allah'ın ayetlerini, hükümlerini inkar eden, onlarla alay eden ve onları tartışan bir meclise şahit olursan, Yüce Allah'ın kesin emri onlarla oturmaman ve o meclisi terk etmendir. Senin vazifen bir defa iki kere iki dört demektir. Karşındaki hangi sebeple olursa olsun beştir, altıdır, yedidir diyerek seninle tartışmaya başlarsa o adamdan ve o meclisten yüz çevirmektir, uzaklaşmaktır. Dersen ki ben Allah'ın emrini savunuyorum, anlatmaya, ikna etmeye çalışıyorum, yaptığım doğrudur. İşte o zaman sen de Yüce Allah'ın hükmüne karşı çıkmış ve imanını tehlikeye atmış olursun.
Din ve dindarlık adına meclislerde, kahvehanelerde, şurada, burada, televizyon, internet denen ortamlarda bu türden tartışmaları dinleyen, bu türden tartışmalara katılan, haz alan ve yaptığını doğru zanneden kardeşlerimi uyarıyorum. Bu ikisinin arkasında da namaz kılmayın. Bir gün İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna birbiriyle tartışan iki kişi geliyor. İmam kendilerini dinliyor ve anlıyor ki dini, imani bir meseleyi tartışmışlar. Biri Yüce Allah'ın hükmünde yanlış konuşan bir inkarcı veya münafık, diğeri de ona karşı savunma yapan ve doğruyu söyleyen biri. İmam-ı Azam durumu anlayınca her ikisinden de yüz çeviriyor ve yanındaki talebelerine dönerek sakın bu ikisinin arkasında namaz kılmayın buyuruyor. Talebeleri soruyorlar, hocam tamam şu inkarcı veya münafık adamın arkasında namaz kılınmaz. Bunu biliyoruz da Yüce Allah'ın hükmünü savunan bu adamın arkasında neden namaz kılınmaz? Büyük İmam şöyle cevap veriyor. O da Yüce Allah'ın Celle Celaluhu hükmünü tartıştığı için tevbe etmediği sürece onun arkasında da namaz kılınmaz. Mesele-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. Bediüzzaman Hazretleri bir gün bir mecliste kendisine sual edilen imani bir mesele hakkında susmuş, hiçbir şey dememiş ve sonradan suallerin cevabını yazıyla bildirmiştir. Aziz kardeşlerim, o gece benden sual ettiniz, ben cevabını vermedim. Çünkü mesail-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. Siz münakaşa suretinde bahsetmiştiniz. Şimdilik münakaşanızın esası olan üç sualinize gayet muhtasar bir cevap yazıyorum. on ikinci Mektup. Benden hatırlatması.